Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kart açacağız. Yemin pardon yeminle şey yapmadık, bunları açmadık, hiç bakmadık. Şuradan sadece yeşil gözüküyor. Çok merak ediyorum ya. Hadi başlayalım. Arka kameramanımız da bugün Semih. Ee, kam öbür kameraman gitti. Şey bakalım. Açıyorum. Brock. Arkadaşlar ben kapatayım, size göstereyim. Ne oldu kameraman?
Spike.
Ne?
Bu Altın Brock.
Oo!
Arkadaşlar vallahi açmadık. Ve bakalım diğer karttan neler çıkacak. Eminim çöp çıkacak. Çünkü bir karttan en iyiler çıkıyor, bir karttan çöpler çıkıyor. Değil mi? Hadi bakalım.
Ee, buradan açılıyor.
Spa aynısı.
Gel. Oo! Çok güzel, çok ballıyım be.
Arkadaşlar çok iyi. Yani ağzım tutuldu.
Bekleyin arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada çatı, çatıda video gelecek.
Hı hı.
Onu izleyin. Evet. Bakın göstereyim şöyle ikiz.
Şimdi bir tanesini kam kameraman Semih'imize veriyoruz. Semih yapma.
Tamam tamam.
Semih kim?
O üç kartı bana mı veriyorsun?
Hı hı.
Çok iyi bir dost.
Umarım beğenirsin. Hayırlı olsun.
Bir dakika. Sağ ol sağ ol. Bakın. Şöyle göstereyim. Koydum. Burada Muhammed'e de teşekkür ederim. Ve e, ona onun da kartları yani iyi. Ama şu, rica ediyoruz başkasının.
Neden Muhammed'e teşekkür ediyorsun?
Yani teşekkür etmiyorum da. Ee, arkadaşlar bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Sınavları çalışın ve kopya çekmeyin. Bugünkü videomuzun sonuna geldik değil mi?
Hı hı. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.